Koy oğlum ultiyi. Koy ultiyi. Aa, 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 aa. O ne lan? <laughs> Annenin amı yazıyordu. <laughs> Annenin amı. Annenizin amı efendim, annenizin amı. Siktir git köyüne amına. Artist sen. Sen mi tutacaktın? Ne oldu? Biz bitirecektik de sen mi engel olacaktın? Köpek sen. yirmi beş mecaydı ya. Köpek ya. Ben oraya girmem bu arada, <laughs> yanlış anlama. <laughs> Bu arada canı gidiyor bunun, A F K değil diyecektim. Bitti. Bitti. Ona çok şaşırdım ya. O nasıl bitti amına koyayım. Hadi vururdu hani yüzde altmış yüzde yetmiş tamam da. Oğlum yüzde yüz elli falan vurdu hani. Daha fazla boşa gitti adam öldükten sonra. Oğlum bu bizim abonelik simgesi ne kadar tatlı duruyor ya. Valla çok beğendim.